Ah canım sevgilim, derin bir okyanustayım, hiç kimse gelmiyor. Bırak beni konuşayım en azından senden kalan.
Yer artık esmiyor bana senden hatıralar da yetmiyor, ellerim ben şimdi uzak.
Bugün de sonbahardayım, soracak olursan üşüyor. Fotoğraflar konuşmuyor bu zalim dünyada. Hiçbir şey beni ısıtmıyor. Bir sahne kurmuşum, Kadıköy'de buluşmuşum, seninle ağlayıp saatlerce konuşmuşum. Verdiğim sözleri birer birer unutmuşum. Üzgünüm sevgilim, düşlerimle savrulmuşum. Bu da bu karları nasıl taşır anlamadım. Ben bir kez vuruldum, bir daha hiç kalkamadım. Sevmeyi denedim, afalladım.